Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir adet e, C D okuyucu sökeceğim. C D okuyucu bu. Böyle bir C D okuyucu var elimde. Bu bozuk bir C D okuyucu arkadaşlar. E, benim kasamda vardı. Bu C D okumamaya başladı. Tamire yolladım. Ve de adama olmaz dedi. Şimdi ben bunu parçalayacağım. Siz de izleyeceksiniz. Arkadaşlar hemen dış vida, dış vidalarını büyük tornavidayla açıyorum. Siz görebiliyor musunuz her yeri? Evet, her şeyini şimdi buradan alıyorum bu vidaları. Bir köşeye koyuyorum arkadaşlar. Ondan sonra bu kapağın nasıl açıldığını bilmeyenler için gösteriyorum. Şu bölümden az bir şeye yukarı kaldırıyorsunuz, açılıyor. Evet, açtık. Şimdi tamam. Şu parçayı sökmekle başlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar içerideki vidalarda büyük tornavida kullanmanızı önermiyorum. Yoksa yalama yapabiliyor vidalara. Bunun gibi küçük bir tornavida kullanmanızı öneririm. Çünkü bu içerideki vidalar da küçük. Tornavida da küçük. Şimdi hepsini böyle bir köşeye koyuyorum ayrı ayrı. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi parçayı söküyorum. Bu arada dediğim gibi küçük tornavida kullanmanızı öneririm, yoksa yalama yapıyor. Yalama yapıyor. İlk parçamızın tüm vidalarını söktüm. Çıkacak büyük bir tip. Bu diskimizi döndüren parça arkadaşlar. Bu şekil bir motor, hız motoru arkadaşlar. Hatta buradan bakırları belki görünüyordur şu bölümde arkadaşlar. Şimdi bunun buradan soketini çıkartmak için bir adet cımbız kullanmamız lazım. Ee, arkadaşlar şu şekil bir cımbız kullanmanızı öneririm. Ev cımbızları da olur. Bu şekil tutup çekiyoruz ve de geliyor arkadaşlar. Ve de bu parçamızı hemen kenara ayırıyorum. Çok hızlı dönen bir parça bu. Sakın, içinde miller var, sesleri geliyor. Arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi de bu, bu, bu göz gözümüzü sökeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra motorlarımızı sökmeye başlayacağız. Şimdi hemen gözümüzü sökmek için şu vidayı hemen söküyorum.
Ve de hemen kenara koyuyorum. Şu anda hala gelmiyor. Arkadaşlar e, e, arkadaşlar bu parçayı sökmek için e, ben unutmuşum, iğne getirdim. Böyle büyük bir iğne ile kartın şurasındaki bir delik olacak arkadaşlar şu bölümde. O bölüme batırıyoruz, içine sokuyoruz arkadaşlar. Bakın şu gösteriyorum tekrar. Şurada bir delik var arkadaşlar, tuşun yakınında. Şeyin altında, şurada şu bölümde bir delik var. Hemen o deliğe iğneyi sokuyorum. Ve de bastırıyorum. Bu dışarı çıkıyor. Hemen bunu buradan çekerek çıkartabiliyorum. Bu şekilde. Böyle sallanıyor bu. Bu motorumuz bunu hareket ettiren motor arkadaşlar. Şimdi hepsini sökeceğiz. Şimdiki hemen devam ediyorum. İğneyi hemen kenara koyup sökmeye devam ediyorum ve de yanlışlıkla kapatmışım. Tekrar çıkartıyorum. Arkadaşlar bunun içinde iki adet yay çıkıyor şu motoru daha e, performanslı çalıştırmak için. Şöyle iki adet güçlü bir yay çıkıyor. İki karşı tarafta da. Şimdi hemen en ilk baş anakartı sökeceğim arkadaşlar. Bir de buradan anakartımı da sökeceğim. Buradan tüm pimlerini az sökmem lazım. Hemen ilk pimimi sökeceğim. Motorumuza giden pimimi söküyorum. Söktüm. Öndeki motorlara giden pimimi söküyorum. Söktüm. Bir de aşağıdan gelen bir pim var arkadaşlar. Okuyucudan gelen bir pim var. Onu da sökeceğim şimdilik. Bu motorumuz arkadaşlar. Bu gözün okuması için bu böyle ilerliyor arkadaşlar. Yuvarlak güzel küçük bir motor. Bu şekilde. Şimdi motoru sökeceğim. Motoru sökmeyi, sökmek için yanında iki adet vida var. Hemen onları açıyorum. Tornavidayla. Hemen açıyorum ve de motor geliyor.
Motorumuz böyle bir motor arkadaşlar. Elektrikle çalışan bir motor. Burası böyle dönüyor çalıştırdığımız zaman. Çalıştırdığımız zaman böyle dönüyor arkadaşlar. Arkadaşlar arka taraflardan sesler gelebilir. Gelirse özür dilerim. Ee, bu şekilde dönüyor. Bunu da parçaların yanına koyuyorum. Ve hala gelmiyor. O yüzden şu demiri sökmemiz lazım arkadaşlar. O demiri sökmek için de e, bu vidayı çeviriyorum arkadaşlar. Bu vidayı söküyorum. Hemen açıyorum. Bunu büyük vidayla açacağım. Olmuyor arkadaşlar. Bu vida da sığmıyor buraya. Çok küçük bir tornavida kullanmam lazım. Bunu zorlasam belki çıkartabilirim. Bunu zorlasam belki çıkartabilirim arkadaşlar. Bunu çıkartsam olur belki. Arkadaşlar bu plastiği çıkartmaya çalışacağım şimdi. Bu yanlarda iki adet çıt var arkadaşlar. Birini söktüm. Karşı tarafına da bastırarak söküyorum ve de bu kapak gelecek büyük bir ihtimalle. Arkadaşlar şimdi hemen ben bu kapağı sökmeye çalışacağım. Ee, hemen böyle ve de geliyor arkadaşlar. Hemen ve de geliyor. Evet arkadaşlar şimdi ee, bu üstü burada klipslerini açarak üste kaldırıyorum. Ve de çıktı arkadaşlar. Ve de çıktı. Burada arkadaşlar bir adet parça var. Motorumuzun bağlandığı. Karşı tarafa karşı tarafa bağlanıyor arkadaşlar buradan. Hı, çok hızlı döndürdüğü için buradan güç alıyor. Anlatamadım işte. Bu demir kutuyu hemen kenara alıyorum. Bunu da alıyorum. Şimdi asıl parçaya gelelim. Şimdi bunu ters çevireceğim. Ve de arkasında çok e, temiz bir göz var arkadaşlar. Bu okuyucu gözümüz arkadaşlar. Şurada parmağımla gösterdiğim. Bu çok temiz bir göz. Bunun, buna mini minnacık bir toz gelirse e, çalışmayabilir arkadaşlar. E, şeyiniz, e, okuyucunuz. Şimdi anakarttan ay ayıracağım cımbızla. Parmağımla ayıracağım arkadaşlar bunu.
Ee, burayı arkadaşlar açmak için şurada bir soket var arkadaşlar. Bunu hemen yukarı kaldırıyoruz. Hemen kenarlardan yukarı kaldırdım ve de kolayca geldi arkadaşlar. Anakartımız böyle, buna geleceğiz. Arkadaşlar video dokuz dakika olmuş. Belki iki video olabilir arkadaşlar. Şimdi hemen bu şeyi sökeceğim buradan. Nasıl sökülüyor bu? Bilmiyorum nasıl söküldüğünü bunu. Bu mecbur kalacak burada. Şimdi hemen içindeki diğer vidaları söküyorum. Hemen ilkini açtım. Arkadaşlar cihazın içinde bir sürü yağ, sünger gibi şeyler var arkadaşlar. Okuyucu yanlış okumasın diye. Ve de bir vidamı çıkarttım. Hemen karşı taraftan ikincisini çıkartıyorum. Hemen şuradan. Görebiliyor musunuz? Görebiliyorsunuz. Hemen buradan açıp bunu çevirerek çıkarttım arkadaşlar. Ve de bu elime gelecek. Ve de çıkarttım arkadaşlar bu kısmı. Buraya geleceğiz. Arkadaşlar bu kısım okuyucu. Bu şekil. Buralarda çok yumuşacık bir e, plastik sünger gibi süngerimsi şeyler var arkadaşlar. Çok yumuşak. Şimdi bunu sök sökmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü bu önemli bir göz. Belki sökerim arkadaşlar bir, bir sonraki videoda. Şimdi hemen buraya gelelim. Bu neden çıkmıyor dışarı? Şimdi onu tespit etmeye çalışıyorum. Bir de herhalde kilitleniyor arkadaşlar bu kısım ve de tekrardan iğneyle çıkartacağım. İğneyle çekince geliyor arkadaşlar. Şimdi bunu buradan çıkartmaya çalışacağım. Bu kenarları kenarlardan cımbız yardımıyla çıkartmaya çalışacağım.
Dedim, o bana söylemedi.
Ve de olmuyor arkadaşlar. Bunu nasıl çıkartabilirim? Ve de çektim ve de çıktı arkadaşlar. Bu C D koyduğumuz şey arkadaşlar. Bunu da hemen kenara koyalım. Burası C D okuyucuyu, C D koyduğumuz şeyi döndüren yer arkadaşlar. Bu motorumuz, bu lambamız. Tuşa bastığımızda yanıp sönen ve de C D takılı olduğunda yanıp sönen tuşumuz. Bu motorumuz çarklara bağlanıyor arkadaşlar. Şu motor. Şimdi hemen bunu da sökeceğim buradan. Ve de bu motora bağlı arkadaşlar. Lehim ile. Burada klipsi kıracağım arkadaşlar. Çünkü bana çok zorluk çıkartıyor. Bir de kırdım. Hemen ikincisini de kıracağım arkadaşlar. Bir de kırdım, motorumuz çıkmaya başladı. Hemen şuradan şu lastiğini hemen motordan kurtarıp ve de çıktı arkadaşlar. Bu tuşumuz arkadaşlar. Bastığımızda bu motora gücü veren tuşumuz. Bu lambamız arkadaşlar. Bu motorumuz. Motoru e, bir dahaki videoda test edeceğim. Video kaç dakika olmuş? on üç dakika olmuş arkadaşlar. E, bu parçalarda burada çok kaliteli bir lastik var arkadaşlar. Esnemeyen bir lastik. Ondan sonra burada çarklar var arkadaşlar. Bu plastiği döndürünce bu çarklar da dönüyor. Şu çarkları da sökmeyi düşünüyorum. Hemen ya da açmayı başardım. Ya da açılıyor. Ya da açıldı arkadaşlar. Kaldırdım. Ya da bu şekil bir yere bağlanıyor.
Ne yapıyorsun? Tatil, tatil, tatil yapmanın için istiyorsun.
Ya da bunu döndürünce oluyor. Bu parçanın için arkadaşlar bilmiyorum bunu. He, arkadaşlar bu kilit mekanizması. C D içeri girdiğinde bu, bu böyle geri gelerek şuradaki parçayı kaldırıyor arkadaşlar. İttiriyorum ve de bu parça kalkıyor. Ve de bu şekilde kalkıyor arkadaşlar. Ve de kilit mekanizması çalışmaya başlıyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.